Önce sesin gelir aklıma. Çaresiz kaldıkça hep seni düşünürüm. Güzel olan, dolgun başaklardaki sarışın sevinçli. Sonra cumartesi günleri gelir. Sonra gökyüzü gelir. Hemen kurtulurum. Bir yağmur yağsa da beraber ıslansak. Kırk kere söyledim. Bir daha söylerim. Savaşta ve barışta, karada ve denizde, düşkünlükte ve esenlikte. Zamanımız apayrı bize göre. Yan yana olduk mu el ele, aç kalsak ağlamayız biliyorum. İçim güvercinlere okşamış gibi rahat. Sen yanımdayken ister istemez. Geniş meydanlarda akşamüstleri. Üst üste üç kere deniz, üç kere çınarlar. Sen yanımdayken ister istemez uzak ırmakları hatırlıyorum. Ara sıra düşmüyor değil aklıma yabancı kadınların sıcaklığı. Ama Allah bilir ya, ne saklayayım. Yanında ihtiyarlamak istiyorum.